Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni çare. Ne divane, gel gör beni, aşk eyledi. Derde giriftar eyledi.
Ben de girdim
Ben Bilal Baykal, bugün Yunus Emre oldum. Tarihimi öğrenmekten çok mutlu oldum.
Tarih Yazan Çocuklar Projesi kapsamında Şelale İlkokulu 1. sınıf öğrencileriyle Yunus Emre'yi işledik. Bu projeyle öğrencilerimizin milli bilinç kazanmalarını, geçmişte iz bırakmış, geleceğe ışık tutan kahramanlarımızı tanımalarını amaçlıyoruz. Bu projenin yapılmasında emeği geçen Erzurum ve Valiliğine, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na, Erzurum Milli Eğitim Müdürlüğü'ne, Uzundere Kaymakamlığı'na, Uzundere Belediye Başkanlığı'na, Uzundere İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyoruz.